Yavaş yavaş.
Aman aman de.
Ya oğlum koşturmayın lan.
Yavaş düşeceksiniz
Oğlum ya bir yavaş.
Dikkat edin. Sus Mete.
Kuduruklar.
Yavaş.
Kızlar bir şey diyeceğim. Her masada var değil mi salata, bir eksik yok?
Var var, sen merak etme, Filiz sağ olsun halletti.
Canım benim, teşekkür ederim. Ben gideyim de şey çorbanın altını yakayım, soğumasın.
Elif sen ne yapıyorsun orada? Bak biz her şeyi ayarlıyoruz. Sen otur dinlenmene bak.
Yok kız, ne olacak şuncacık şeyden? Asıl ben niyetli değilim. Siz yormayın kendinizi.
Elif kızım doğru söylüyor. Hüseyin Bey bana da niyet ettirmedi. Dur ben bir yardım edeyim.
Aa Eltim otur sen. Unuttun mu?
Zaten içmiş de kalmadı. Elif kızım sen de otur. Kenan bir şey söylesene karına.
Ya anneciğim ben senin bu geline laf geçiremiyorum ya. En son doktor diplomasını asacağım, böyle boynuma o olacak.
<laughs> Oh vallahi Gülsüm Hanım ne sefamız varmış ya. Şu güzelliğe bak. Kızlar, gelinler dört bir yandan koşturup duruyorlar. Bize ufacık bir iş bile yaptırmıyorlar.
<laughs>
Doğru söylüyorsun Halime Hanımcığım. Belli bir yaştan sonra bu güzel kızlar insanın eli ayağı oluyor tabii.
Çok şükür Rabbime. Allah bugünleri de gösterdi ya.
Selamun aleyküm herkese.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Aleykümselam. Gel oğlum gel gel gel.
Heh, geldim geldim.
Ya sen neredesin? Biz geldik buraya, evin babası evde yok ya.
Geldim amca geldim ya. Biraz işim var da kusura bakmayın geç kaldım. Allah Osman şöyle uzatayım. Heh. Ya vallahi kusura bakmayın geç kaldım da. Ya bizimkiler gelmediler mi daha?
Ee, yok abicim, ilk sen geldin. Veysel'le Ramazan yok hala.
Allah Allah. Ne kadar iyi, güzel, her şey hazır, güzel.
Tamam, hoş geldin. Aldın mı pideleri?
Ha canım hoş bulduk. Verdim verdim Asuman'a verdim. Ya kusura bakmayın benim biraz işim var da yani yardım edemedim size.
Yok canım, ne olacak, bunca insanız hallettik zaten, sıkıntı yok.
Sen merak etme, yormadık bir tanecik karını. Elimizden geldiğince yardım ettik evelallah.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Çok güzel gözüküyor her şey.
Ben bakarım.
<laughs> Yavaş la yavaş yavaş. Yavaş şunlara bak.
Orduyla gidiyorlar ya.
Pirincilere!
Maşallah bu ne güzel kapı açış böyle. Ne orucun yorgunluğu kaldı ne susuzluğu.
Oho vallahi dede sen böyle yeni nesil torunlarını görünce eskilerini unutuyorsun. Kıskanıyorum, haberin olsun.
Herkesin sevgisi de yeri de ayrı. Ama yalan yok. Süt kuzularının yeri bir başka.
Gel dede gel, gel gel hoş geldin gel.
Hadi
ha, geç bakayım. Gel yavaş yavaş.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleyküm selam, iyi akşamlar. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam baba, hoş geldin.
E maşallah herkes gelmiş. Bir ben geç kalmışım.
Olur mu öyle şey dedem? Hoş gelmişsin. Zaten Ramazan'da Veysel de yok da.
Kızım arasana. Top atılacak şimdi.
Cümleten konnichiwa, konnichiwa.
Hayırlı akşamlar.
Onlar kim?
Ya amcaoğlu neredesiniz siz Allah aşkına? Nerede kaldınız lan?
Ya amcaoğlu ufak bir işimiz vardı hallettik. Ee, misafirlerimiz var. Buyurun, buyurun Akira dayı. Yok yenge, buyur, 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 buyur. Buyurun. Gel, gel.
Geçin, geçin, buyurun, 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 geç.
Ana.
Konnichiwa.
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 Konnichiwa, konnichiwa.
Konnichiwa.
Konnichiwa. Konnichiwa.
Japon mu lan bunlar?
Baba bunlar e, Keriman yenge yok mu? Onun işte Japonya'dan komşuları. Akira dayı ile Yoko yenge. Misafirlerimiz bugünlük.
E, hoş gelmişler, hoş geldiniz. E, e, hadi, hadi oturun, buyurun, buyurun. Ezan okunacak şimdi, Hadi.
buyurun, buyurun. Geç dedem, geç, geç otur.
Hadi bakalım.
Çocuklar hadi. hadi çocuklar Gelin bakalım, gelin.
Geç kızım, geç.
Gelin ellerinizi yıkayın hadi.
Kızım, sen Akşam ezanı.
Yok yok hadi, hadi. Hadi yok yok hallettik koçum benim. Hadi sen de geç. geç.
Hadi bakalım geç.
Geç.
Sen de geç Gönül, geç buyur.
Sen de böyle otur. Gel, ver. Tamam, ver. Hadi.
Akira dayı bak ekmeğine fazla yüklenme ha. Bak tamam ekmekle karnını doyurma ezan okununca bir sürü bak on tane çeşit yemek var ya tamam mı? Bak gözünü seveyim ona göre.
Konnichiwa, konnichiwa. Bak Halime abla ne sempatik insanlar. Yani boyuna serçe kuşu gibi böyle kafa sallıyorlar.
Ramazan, Japonya'nın neresindenmiş oğlum bu insanlar?
Kyoto merkez. Merkezinde bir tane park var. Parkın yanında marketin üstü.
Yenge, vallahi biz de bilmiyoruz ki ya. Sadece isimlerini biliyoruz. Ama ben Japoncayı öğreneceğim. Vallahi bir süre vakit geçireyim, Japoncam var benim artık.
E siz bu zamana kadar nasıl anlaştınız?
Anlaştık.
Ya ayıp ettin Osman ya bak. Senin bugüne bugün karşında uzaylı romanı yazmış Ramazan var ya. Bak sana yemin ediyorum Jüpiter'den uzaylı gelsin insin. Bu iki güne var ya onun da dilini çözer ha. Vallahi konuşur hemen konuşur yani.
İnsanın anlaşmak için bir tek dile mi ihtiyacı var kızım? Ne de olsa rengimiz, dilimiz ayrı da olsa hepimizin içinde aynı ruh, aynı maya var.
Ay ağzına sağlık Ciritçi Abdullah. Ne güzel söyledin.
Buyur Akara dayı.
Bu ne la?
Çubuk. Bir kuş bahçedeki ağaçtan yonttum. Bilmiyor musun baba? Japonlar çubukla yemek yiyor ya. Yani onlar zorluk çekmesin istedim.
Oğlum onu bırak hadi. Kaşık çatal var burada. Hadi yavrum. Geç yerine.
Okundu okundu. Ezan okundu.
Aferin.
Cümleten Allah kabul etsin.
Sağ olun. Allah kabul etsin.
What happened? <laughs> Allah seni ne yapmasın? Ramazan topu patladı. Ramazan topu. Ona korkma korkma sıkıntı yok. Aç aç. Allah seni nasıl korktu lan?
İç iç.
Alışık değil ya. İşte hiç orada yok değil mi?
Ya Rabbi.
Ya versene. Ver bakayım.
Ya Rabbi, bizi tekrar bu kutlu güne kavuşturduğun için şükürler olsun.
Bu sene senin yanına intikal eden yakınlarımız, ailemize yeni katılan evlatlarımız var. Başımıza ne gelirse gelsin, her daim senin yolundan gidebilmeyi nasip eyle. Sofralarımız eksik olsa bile senin yolundan şaşmamayı nasip eyle. Asıl derman sendedir. Asıl şifa sendedir. Derdimize derman, gönül sızımıza merhem ver. Aile olabilmenin, bir olabilmenin şükrünü ver. Sofralarımız çoğaldıkça uzakta olan yakınlarımıza sabır ver. Yolunu beklediğimiz yakınlarımızın gönül yakınlığını ver.
Ya Rabbi, bizi diğer Ramazan-ı Şerif'e gene gönlümüzde sen, dilimizde sen diye anarak ulaşmayı nasip eyle. Amin. Amin. Afiyet olsun.
Ver bakayım kızım.
Ben şuradan bir tane alayım.
Sağ ol.
Ay, ben alabilirim.
Alayım bir de.
Ye ye. Güzel.